İyi günler arkadaşlar. Yeni bir podcast serimizde birlikteyiz. Bu beşinci podcast'imiz oluyor. Bugün uzun bir aradan sonra bu podcast'i yapıyorum. Aslında uzun zamandır değinmek istediğim bir konu vardı. Bunun yazısını yazdım geçenlerde web sitede. Bu da neydi diye sorarsanız özgürlük, yani hayattaki bazı amaçların sonucunda ya da o amaçların altında yatan şeyin özgürlük arayışları olduğu fikri yani. Bunu şu şekilde başlamışım. Şu sözü söylemişim yani. Düşüncelerin dünyayı değiştirebileceğini biliyoruz demişim. Yani her gün yeni bir düşünce üretilip bu düşüncelerin dünyada farklı etkileri olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu söz etmişim. Aslına bakarsanız bu söz de son zamanlarda bayağı kafamda bir yer etti. Güzel bir şey aslında. Özellikle yani bir düşünce ya insanlığa sonra sizin hayatınıza iyi bir etki bırakıyorsa her zaman için değerlidir yani. Devam etmişiz, konumuza gelmişiz yani. Neden özgürlüğü önemseriz diye sormuşum. Ya da ona neden ihtiyaç duyarız? Sürekli onun peşinde koşarız. Hiç düşündünüz mü diye sormuşum. Düşündünüz mü? Düşünmedik. Neyse. Bir kelime olarak değil ama hayatın bir parçası olarak her an düşündüğümüze eminim. Misalen neden biz bir ev alırız? Tabii ki başkalarının evinde oturarak sürekli ödediğimiz o kiradan kurtulmak için ya da bir mesleğimiz varsa neden ölene kadar bize o işi öğreten kişinin yanında kalamayız? Tabii ki onların al, al, a, e, bizi işe aldıkları için ve biz onların yanında çalışmaya devam, devam ettiğimiz için bu bize yeterli gelmez. Çoğu zaman yeni şeyler ararız. Bulduğumuz şey iyi ya da kötü hiçbir önemi yoktur. Hayat bizim için bir yoldur ve bizi mutlu eden o yolda ilerlemektir. Bir sonuca varmak yahut yeni bir yola başlamak hiçbir zaman yolda olmak kadar mutlu etmez. Zaman geçer, insan doğar, büyür, yaşlanır. Tıpkı diğer canlılar gibi bazı aşamalar geçirir. Çocuklukta hayatı ebeveynlerimizle hatta bizim hayatımıza devam ettirmemizi sağladıkları için ömrümüzün büyük bir kısmında onlara şükranlarımızı sunarız. Ama onların inançlarını, eğitim seviyelerini, düşünce, duygu, davranış ve aile gibi değerlerini direkt kabul etmeyiz. Belki de ederiz. Tamamen bu bizim gelişmiş şeklimize bağlı. Bunu şöyle açıklamışız. Biz artık genç olduk.
Yarın yaşlı olacağız ve dünyayı tanımaya başlamışızdır. Karşılaştığımız kültürler, insanlar, olaylar bilincimize etki eder, sürekli onu şekillendirir. Doğa akıl sahipleri olarak işte bu şekilde insanları bir kalıba katmaktadır. Şöyle devam ediyor düşüncelerimiz. Doğru nedir? Hakikat nedir? Neye denir? Neden aramalı, aranmalıdır? Ölüm ve yaşam sorgulanır. Sonsuzluk ve şu andalık sorgulanır. Hatta bazı teori ve tezlere ulaşılır. Bunlar kişinin yaşamını değerli kılan işlerdir. Ancak biz şurada bunların temelinde yatan şeyin insanın bilinçsel özgürlüğünü aradığını kanıt olarak sunuyoruz. Özgürlükte asıl amaç insanın bilinçsel bir özgürlüğü kazanmasıdır. Bilgiyle ya da düşünceyle buna erişebilir. Başkalarının aklıyla düşünmek size ne ifade ediyor? Bu soruyu soralım kendimize. Mesela okumak, dinlemek, izlemek, öğrenmek başkalarının aklıyla düşünmek değil midir? Bunların nereden ve ne şekilde kaynaklandığının hiçbir önemi yoktur. O an akla uygun gözüken küçük bilgi kırıntılarıyla süslenmiş o küme bizim için başka şeydir ve bilincimizi şekillendirir. Bu hem iyi şeydir hem de kötü. Buna daha sonra değineceğiz. Tamam. İnsan insanla yaşar ve gelişir. Ama dışarıdan gelen her şey dışarıya aittir ve bizi yabancılaştırır. Aynı şekilde bizi de yabancı bir dünyaya ait hissettirir. O halde biz kendi bilincimizi inşa etmeli değil miyiz? Bunun için nasıl bir yol izleyeceğiz? İki tane önerim var. Herkesin bildiği gibi inancın yolunu takip ederek aklı devre dışı bırakmak, ikinci yolu da tekrar ederek tefekkür ve bitmeyen bir hakikat arayışının yolcusu olmak. İki, birisi amaç, diğerisi de toplumsal bir kabul bana göre. Bu ikisini birleştirebiliriz. A'dan başlarız, yani bir inançla başlarız. Sonunda bir tefekkürle hakikati ararız. Yahut bir tefekkürden yola çıkarak bir inancın sahibi oluruz. Tamamen bu bizim yaşadığımız toplumda karşılaştığımız şeyler ve bilinçaltımızın şekillenmelerinden ibarettir. Dinlerin çoğu inanılmaya ve itaat edilmeyi ister. Aklın sınırları olduğu ve bu sebeple insanın hakikati gerçeğe ulaştıramayacağını varsayar. Ama insanın içinde tinsel bir yaratım da vardır denir. Ve bu, ne, bu tinsel yaratım nedenselliklerle ortaya çıkmıştır der. Hatta bu tinsel varlığın evreni kuşatan ve o ruhun bir parçası olduğunu, bu sebeple de insanın ve doğanın maddi çıkarlarından daha önce geldiği savı ortaya atılır. Alın size Ortaçağ skolastiğinin fikirlerinin bin yıllık karanlığın sebebi.
Diye devam etmişiz. Şöyle demişiz devamında. Tefekkür yani düşünme, İnsanın kelimeler olmadan neyi aradığını bilmeden bir şeyleri tahayyül etmesi, bir şeyleri hayal etmesi, ilham veya hayal ile bir şeyleri görmek, bunlardan da bilgi çıkarımı yapmak, ancak bu bilginin ne kadar akla yatkınlığını bize gerçekleştirir. Evet, mucizevi bir şeydir düşünmek. Çünkü kendiliğinden olur. Ancak daha önce biz insanın etrafımızda etkilendiğimiz, bunun da bilinçsizce gerçekleştiğini söylememiş miydik? Evet. İşte bu saf aklın tefekkür ile yanılabileceğinin belirtisi. Üstelik entelektüelite ve beslenmeyen bir bilgi ancak proletaryanın yani köle sınıfının umudu olduğu sürece bir devrim gerçekleştirebilir. Soracaksınız, özgürlük ve arayışla tefekkürün ve inancın bağlantısının var mı? Ne bağlantısı var yani? Şöyle açıklayalım. Neden çoğu peygamber veya büyük filozoflar fakirdir ya da aklın bedenin veya kendi zamanının çok ötesinde geçtiğinde geçmesine rağmen yaşama ve kendi sınırlarını baş kaldırdığını burada bariz bir şekilde görüyoruz. İnsanın aklı çok fazla öteye geçtiğinde aslında bedensel fikirlerinin ve gereksinimlerini dışlamaya başlar. Bunu anlatmaya çalışıyoruz yani. Aslında bu başkaldırı insanı özgürlüğü aramaya yönelten bir içgüdüden başka bir şey değildir. Kişi önce bilincini özgürleştirilmeli. Bunu buradan anlıyoruz. Sonrasında yaşamını mani olmadan, yani maddenin hiçbir önemi kalmayacağını bildiğimiz için yaşamını özgürleştirmeye başlamalı. Okunan kitaplar bize ortak kültürün malı olarak gelir. Geçmiş çağlardaki üstün zekalıların tefekkür ve bilgilerinin kırıntılarıdır. Çünkü o, o kadar çağda o kadar çevrilmiş, kısaltılmış, sadeleştirilmiştir ki onların düşüncelerinin toz taneleri kalmıştır yalnızca bize. Bu toz taneleri tohum niteliği taşır. Her kitap bir fidandır aslında. Zamanla insan o kadar öğrenir ki bir orman içinde kendi ekolojisini kurar. Burası da bize uygarlığın öncelikle akıl ve bilgi eksenli, daha sonra da duygu ve düşünce eksenli geliştiğinin kanıtıdır. Günümüzde hayatta kalmak, yaşamak ve kişinin kendi özgürlüğünü kazanması zor. Hatta bunun için ömrünü bile harcaması, atalardan doğmak insanların gelecek yarım asrının şekillendiricisi. Buna en bariz olarak bir Afrika'da doğmuş çocukla bir Finlandiya'da doğmuş çocuğun eğitim, görgü, kültür ve dünyaya bakışını örnek verebiliriz. Sizce bu bir olabilir mi? Asla olamaz.
İkisinin de dünyaya katkısı aynı oranda olmayacaktır. Ancak başında neden biz önce kişinin bilincini özgürleştirmeli dedik? İşte tam olarak bu farkları ortadan kaldırmak için. Bir Afrika'da doğmuş çocuk aynı şekilde aklını kullanırsa bir Finlandiyalı çocuktan çok çok ötesine geçebilir. Hayat seçimlerden ibarettir ve biz seçim yapabiliyorsak irademiz var demektir. İrademiz ve özgürlüğümüz en büyük kanıtıdır özgürlüğümüzün. Başkalarının aklıyla düşünmek, başkalarının ekmeğini, ekmeğini yemek, başkalarının gözüyle dünyanın güzellerini, güzelliklerini seyretmek, göremiyorsak da bunu kaderimiz deyip kendimizi suçlamak bizim yapacağımız bir iştir. Bütün bunlardan vazgeçeriz. Çünkü bir şeyi kazanmak sizi sevindirir, yaşamınızı kolaylaştırır. Ancak insanı olgunlaştıran kayıptır. Esasen eskiler biraz da bu yüzden demiştir. Kaybedelim çünkü kaybettikçe özgürleşiriz diye. İyi de insan her şeyini yitirecek kadar cesur değil ki. Bu modern çağın, modern çağın bir parçasıyız. Hayatımızı kolaylaştırdığı gibi bizi kendisine bağlı bir köle haline getiriyor. Şunu biliyoruz, köleler kendi başlarına düşünemeyecek, karar veremeyecek kadar, uygulamaya, uygulayamayacak kadar esaret altındadır. Onlar için her zaman birilerini bir şeyleri planlamıştır. Hayatlarına her zaman başkaları karar verir. İşte ben burada insanın kendi efendisi ve kendisi, kendisinin kölesi olmasını söylerim. Nietzsche de aynı şekilde eski zamanda buna şöyle bir tanım yapmış. Kendisine itaat etmeyen insan emredilmeye mahkumdur. Nasıl bir söz ama? Birçok kişisel gelişim kitabının yerine geçebilecek bir söz. Tembel bir kişi daima başkalarına bağlı yaşar. Bunu unutmayalım. Üretmeyen ya üretmeye kendisini sevk etmeyen insan hayatı boyunca tüketilmeye mahkumdur. Çünkü kapitalist bir düzende yaşıyoruz. Biz eğer bir şeyler üretmezsek başkaları bizden bir şeyler üretecek. Kendimizi bir şeylere adamazsak, bir iş yapmazsak yarın bir gün muhtemelen bizden bir şeyler üretilecek. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bugün yani kendi sevdiğimiz, istediğimiz bir işin peşinde koşmazsak hayatımızın sonuna geldiğinde yüksek ihtimal başkalarının dediği işleri yaptığımız için hayatımızın hiçbir anlamı olmadığını, sıradan bir düşünceden öteye gitmediğini görürüz.
Ama benim burada anlatmak istediğim ne mesela? Özgür müyüz? Bilincimiz özgür mü? Bir şeyleri daha iyi kavrayabiliyor muyuz? Bir şeyler üzerinde düşünebiliyor muyuz mesela? Bunları anlatmak istiyorum. Bir insanın düşünmeyi öğrenebilmesi gerçekten uzun bir çabanın sonucudur. Ve gerçekten bir şeyleri düşünmek aslında tarafsız bir gözle bakabilmeyi gerektirir. Bunu öğrenmek için de insanın çok fazla okuması, acı çekmesi ya da bir şeyleri e, yaşaması gerekir yani. Eski yazarların, düşünürlerin, filozofların hayatında bunu çok bariz bir şekilde görüyoruz yani. Herkes bugün bir Dostoyevski olamıyor. Ama herkes kolaylıkla bir kitap yazıp yayınlatabiliyor. Ama olamıyor. Niye? Çünkü işte işin arkasında yatan bilinçsel özgürlük isteği var yani. Suç ve Ceza'yı okuduğunuza eminim. Orada ne anlatıyor? Kendi hayatından yola çıkmış bir Raskolnikov karakteri yaratmış. Bu karakterde ne arıyor? Ben diyor çalışmam diyor. Ben diyor bir prensim diyor gerekirse. Ama diyor yiyecek bir ekmeğim bile yok diyor. Yiyecek bir ekmeğim yok diye başkalarının önünde eğilecek miyim diyor. Hayır diyor. Hatta diyor üniversite eğitim onun bunun fikirlerinden bile vazgeçiyor. Dünyada diyor ordular birbirlerini öldürüyor diyor. Üstelik diyor buna hiç kimse de bir şey demiyor. Sonra bir idam mahkumu insan geliyor. Bütün pişmanlıklarına rağmen tövbe ettiriliyor. Ardından başı kesilip idam ediliyor. Bu nasıl bir dünya düzeni diyor. Büyük bir eleştiri var işin arkasında. Dünyanın sıradanlığı ve saçmalıklarına, toplumsal yapının bozukluğuna büyük bir eleştiri yapıyor ama sonucunda insana şunu vaat ediyor. Bir şeyler öğrenin diyor. Ve öğrendiğiniz şey diyor, sizin bildiğiniz, sizin keşfettiğiniz, size anlatılanları doğrular nitelikte olsun diyor yani. Aksi halde sizi kolaylıkla kendini bilmeyen bir çok konuşan insan gelip yalanlayabilir diyor. İnsanın aklını özgürleştirmesi, bedenini özgürleştirmesinden daha önemli olması işte bu sebepten yani. O yüzden dolayı düşünmemiz gerekiyor yani. Kendi işimizden, aşımızdan, sürekli peşinde koştuğumuz o Eğlencelerimizi bir kenara atıp elimizi şöyle başımızın arasına koyup gözümüzü yumup neden daha iyi bir hayatımız yok ya da mevcut hayatımızı nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz demek lazım. Çünkü insan bencil bir varlık. Her ne kadar topluma destek olsun, toplumsal bir yardım, iyilik, merhamet, onun gibi şeyler olsa da yani sen yemek yiyorsan bile ne karşında bir bitkiyi kesip yiyorsun. Yahut ne bileyim dünyanın insan için yaratıldığı yahut insanın evrendeki benzersiz bir varlık olduğu, Tanrı'nın gözünde en büyük, en değerli canlı olduğu, eşrefi mahlukat falan olduğu, bu bile bencillik alameti değil midir mesela? Ama bu sayede yani akıl denilen o değerli hazine kazanılıyor. İnsanın kendi değerini bilmesi, yani bunun üzerine düşünebilmesi önemli bir şey. Yoksa yani dışarıdaki herhangi bir canlıdan bizim önemli farkımız var mı? Yok. Gittiğimizde yani e, bizim bir pençemiz var mı veya büyük dişlerimiz var mı doğada herhangi bir hayvan avlayabileceğimiz? Ya da ne bileyim bizim herhangi bir yerimizden elma, armut bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ya da en basit haliyle büyük gövdelerimiz var mı? Filler gibi, zürafalar gibi heybetimiz yok. Eğer olsaydı zaten bizim bu beynimiz olmayacaktı. Beynimiz olduğu için yani diğer dünyaya aykırı işler yapıyoruz ya. O koca şehirler olsun, o büyük medeniyetler olsun. Aslında medeniyet kurmak bile yani doğaya karşı başlı başına bir e, hükmetme, doğanın yani o işleyişine bir dur diyebilmek değil mi? Böyle. Velhasıl yani bugün anlatmak istediğim şey özgürlüktü. Özgürlüğü hiçbir zaman tam olarak anlatamayacağıma eminim. Çünkü özgürlük elde edilen bir şey midir diye sorarsanız, yani insan çok fazla para kazanarak veya iyi bir yere gelerek özgür olabilir. Ama bilinciyle yaşamı özgürleştiğinde gerçek bir özgürlük kazanır. Sabah sevinerek işe gidebiliyorsan, bunu da on yıl değil emekli olana kadar yapabiliyorsan, bunu yalnızca ailen için veya başkası için değil, kendi istediğin için, sevdiğin için yapıyorsan, bu senin yaşamını özgürleştiren bir iştir. Yahut okuduğun kitaplar senin aklını özgürleştiriyorsa, insanlarla karşılaştığın, konuştuğun insanlar sana bir yani mutluluk kaynağı olabiliyorsa, bilgi verebiliyorsa, Sonra o insanlar sebebiyle daha iyi insanlar tanıyabiliyorsan, onlarla da öğren yeni şeyler konuşabiliyorsan, bu bilinçsel özgürlüğünün kapılarını açar. Hiç kimse yani annesinin babasının karnından doğarak bu dünyada o an bulunduğu hali olmadı. Kimisi yirmi yaşında, kimisi altmış yaşında, kimisi otuz yaşında. Biz dünyaya on yıl, yirmi yıl önce ya da sonra gelmemiz hiçbir şey değiştirmiyor. Bundan bin yıl önce doğsak da aynı olacaktı yani. Ama farkımız ne? Farkımız her çağda bir keşfetme arzumuz var. Bu yüzden dolayı yani diğer canlılardan farklıyız ya. Ne diyoruz mesela? Ben diyor farklı bir iş yapacağım diyoruz. Kitap yazacağım diyoruz. Ne bileyim yani ben kahraman olacağım diyoruz. Kahraman olmak demek ne demek? Bir insanlığı kurtarmak, bir insanı bile kurtarmak bir kahramanlıktır. Fakirlikten kurtarmak, ölümden kurtarmak, şundan şundan kurtarmak. İnsanın kendini kurtarması mesela. Bunlar önemli şeyler. Velhasılı yani insan hayatı boyunca özgürlüğü arar. Aramalıdır da. Amaçlarının altında yatan tek hakikat de bu aslında. Emekli olunca özgür olacağım. Kendine ait bir yaşam alanı olacak. Bu yaşam alanından mesela ne elde edeceğim? Bunu diyebilmek mesela. ellisine kadar çalıştım. ellisinden sonra emekli oldum. Emekliliğimde de yatacağım. İşte hayatın hiçbir amacı kalmadığında sen özgür olmuyorsun aslında. Sen sadece ölüme yaklaşıyorsun. Galesizlik, amaçsızlık, yaşamsızlık demekten başka bir şey değil aslında. Ama düşünen bir insan için boş zaman gerçek özgürlüktür yani. Düşünemeyen bir insan için boş zaman bir can sıkıntısından başka hiçbir şey değildir yani. Bunun için de yeterli entelektüel seviyeye erişmesi gerekir. Bir şeyleri okumak, sonra bir şeyleri düşünebilmek, araştırmak önemlidir ama bütün bunları yaparken kendini yabancılaşmaması için insanın düşünmesi gerekir yani. Ben kimim diyebilmesi için. Yani demek istediğim özgürlük eksenli bir düşünce aranması gerekir. Bu özgürlük ilahlardan, toplumdan, kişinin kendi ön yargılarından, her şeyden arınması ve vazgeçilmesi gerekir. Aksi halde tam bir özgürlük hiçbir zaman olmaz. Gerçek bir özgürlük nedir diye sorarsanız, Onu şöyle tanımladıydı Kant sanırım. Özgürlük esaretin bilincinde olmaktır demişti. Yani yaşadığın toplumda bir esaret varsa bunun neden olduğunu bilebilmek insanın özgürlüğünün kapısını aralar diyebiliriz yani. Velhasılı düşünelim arkadaşlar. Hayatımızın her an her saniyesinin nasıl geçtiğini ve nasıl geçmesi gerektiğini düşünelim. Bir şeyler yapmış olmak ya da yapmamış olmanın pek de önemi yoktur çoğu zaman. Çünkü her şey bizim kontrolümüzde değil. Koskoca dünyaları, evrenleri biz yaratmadık. Biz burada olduğumuz için de dünya güneşin etrafında yahut Big Bang olmadı yani. O şey vardı yani. O şey var olduğu için biz de onun bir parçası olduk. Hepsi o kadar. O yüzden dolayı anlamak ve düşünmek önemli. Son bir soru sorayım. Bugün ne düşündünüz? Bu seriyi, bu videoyu da burada bitirelim. Podcast'ı burada bitirelim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.